Evet arkadaşlar, bugün BİM'e yeni gelen kameralı interkom tanıtımı yapacağız. on üç Haziran Cuma iki bin yirmi beş yılındayız. Ee, öncelikle R bir tuşuna uzun basarak Bluetooth'umuzu açık hale getirdik. Bluetooth'tan bağlandık. Bağlandı. Daha sonrasında ee, kameralı interkom olduğu için RoadCam adında bir uygulaması var. Google Play ve Apple Store'dan indirebilirsiniz bunu. Onu açıyoruz. Kamerasını açmak için şu tuşa uzun basıyoruz. Burada yeşil gelmesi lazım. Uygulama bir arka planda bekleyebilir şimdi bize. Wi-Fi sekmesini açıp şurada Wi-Fi tuşu var zaten. Buna uzun basıyoruz. Buraya gelene kadar bekleyeceğiz bunu. Zaten başlattım mı? Keseriz orayı, önemli değil. ProZone uygulamasını görüyoruz. Şifresi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bağlan dedik. Evet, buradan son kontrollerini yapıp bağlanacak. Tamam, bağlı. İnternet olmadan bağlı. RoadCam uygulamasına girişimizi yapıyoruz. Bunu bir tekrardan kapat aç yapalım. Prozone'a basıyoruz. Göründüğü üzere kameramız aktif hale geldi. Kameramanımız Bilal. Ee, montaj, montaj ekibinden değerli <laughs> Sayın Can Adanalı'dır kendisi.
Montaj ekibinden Can.
Montaj yapıyor şu an kasklarımıza. Bir, biz bir beş tane aldık. beş tane montajımızı da yaptık. Denememizi yaptık. Gayet başarılı. Her açıdan kamera şey gösteriyor.
Kask üstünden de direkt gösterebilirim birazdan.
Göstermiyor. Montajımız da gayet başarılı oldu. Intercom gayet başarılı. Tuşları gayet başarılı.
Montaj videosunda görüşmek üzere.
Ses açma, ses kapatma çalışıyor. Tek yaparsanız müziği değiştirir. Sol yaparsanız müziği yine değiştirir. Açma kapama tuşu, Wi-Fi, kameranın açma kapama tuşu. Haricinde her şey mükemmel. ProZone.